Malzeme listesi verilen kabak çiçeği dolmasının yapım aşamaları ise karışık olarak verilmiştir. Buna göre numaralanmış cümlelerle anlamlı ve kurallı bir metin oluşturulmak istenirse sıralama nasıl olmalıdır? Bakalım malzemelere. Kabak çiçeği dolması tarifi için malzemeler: otuz adet kabak çiçeği, iki adet orta boy kuru soğan, bir çay bardağı zeytinyağı, bir adet orta boy domates, bir buçuk su bardağı pirinç, yarım su bardağı sıcak su, çeyrek demet dereotu, bir tatlı kaşığı kuru nane, bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı tane karabiber. Yapım aşamalarını yukarıdan aşağı bir okuyalım. bir. Hazırladığınız e, dolma harcından azar azar alıp çiçeklerin iç kısımlarına doldurun. Çiçekleri üst kısımlarından içe doğru katlayıp katlama yeri altta kalacak şekilde tencereye yerleştirin. Bu arkadaşlar birinci e, cümlem olamaz. iki. Rendelenmiş domatesi de katıp karıştırın. Taze çekilmiş tane karabiber, tuz, kuru nane ve sıcak su ilavesiyle kısık ateşte suyunu çekene kadar pişirin. Ee, demlenmesi ve soğuması için kısa süre dinlendirip kıyılmış dereotuyla harmanlayın. üç. Tek tek topladığınız ya da semt pazarından satın aldığınız kabak çiçeklerinin uç kısımlarında bulunan yeşil kısımları tek tek çıkartın. Çiçeklerin içinde bulunan sarı kısımları dikkatli bir şekilde alın. Yapraklara zarar vermemeye dikkat edin. Hmm. Bu birinci cümlem olabilir arkadaşlar. Daha işe yeni başlıyor gibi. Üçü başa getirdim. dört. Arzuya göre limon dilimleri veya yoğurt eşliğinde ılık ya da soğuk olarak sevdiklerinizle paylaşın. Bu da son cümle gibi duruyor arkadaşlar. Servis aşaması. Bunu da sona yerleştirdim. beş. Zeytinyağının yarısını geniş bir tencerede ısıtın. Kuru soğanları dirilikleri gidene kadar kavurun. Pirinçleri yıkayıp fazla sularını süzdükten sonra tencereye alın. Şeffaf bir görünüm kazanana kadar soğanlarla birlikte kavurmaya devam edin. Devam edelim. altı. Kalan zeytinyağını üzerlerine gezdirip dolmaların yarısına gelecek kadar ılık su ekleyin. Ağırlık yapması için bir bardak kapatıp kısık ateş, bir kapak kapatıp kısık ateşte kapağı kapalı tencerede kontrollü bir şekilde pişirmeye bırakın. yedi. Kuru soğanları küçük küpler halinde doğrayın. Ortadan ikiye kesip uç kısımlarını aldığınız domatesleri rendeleyin. İnce kısımlarıyla, rendenin ince kısımlarıyla rendeleyin. Dereotu yapraklarını E, incecik kıyın diyor. Bu arkadaşlar ikinci cümlem olabilir. yediyi bundan sonra yazdım. Peki yediden sonra hangisi gelebilir? beş gelebilir. Zeytinyağının yarısını geniş bir tencerede ısıtın. Kuru soğanları dirilikleri gidene kadar kavurun diye başlayan cümle. Bunu da beşe ekledim. Devam ediyorum. Ardından iki gelebilir. Rendelenmiş domatesi de katıp karıştırın. Önce soğanları biraz kavurdum. Sonra domatesi de kar- karıştırıyorum. Taze çekilmiş tane karabiber falan e, baharatlarını ekledim. Ardından hangisi gelebilir ikiden sonra arkadaşlar? ikiyi de yazdım. Tabii ki bir gelebilir. Hazırladığınız dolma harcından azar azar alıp çiçeklerin iç, iç kısımlarını doldurun. Çiçekleri üst kısımlarından içe doğru katlayıp katlama yeri alta bakacak şekilde tencereye yerleştirin. biri yazdım. Daha sonra birden sonra hangisi gelebilir? Sadece altı kaldı zaten. Kalan zeytinyağını üzerlerine gezdirip dolmaların yarısına gelecek kadar ılık su ekleyin. Ağırlık yapması için bir kapak kapatıp kısık ateşte kapağı kapalı olarak tencerede kontrollü bir şekilde pişirmeye bırakın. altıyı yazdım. altıdan sonra da dört geliyordu. Arzuya göre limon dilimleri veya yoğurt eşliğinde ılık ya da soğuk olarak sevdiklerinizle paylaşın dedi bize. Bakıyorum bu bulduğumuz sıralama arkadaşlar hangi şıkta var? Sadece B şıkkında verilmiş. Dolayısıyla cevabımız B'dir. üç, yedi, beş, iki, bir, altı, dört. üç, yedi, beş, iki, bir, altı, dört şeklinde sıralanacak cevap Bursa.
Bu metne getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? A. Cep telefonları ve işlevleri. B. Cep telefonunun zararları. C. İletişim çağı. D. Telefonun yaygın kullanımı. Metni okuyalım. Cep telefonları yirmi yıl önce yaygınlaşmaya başladı. İlk telefonlar fazla işlevi olmayan, sadece mesaj yazmaya ve arama yapmaya yarayan, bugünkülere oranla daha çok yer kaplayan cihazlardı. Zaman geçtikçe cep telefonlarının işlevleri çoğalmaya başladı. Önce yavaş da olsa internete girebilen telefonlar görülmeye başladı. Sonra bu telefonlara fotoğraf makinelerinin özellikleri aktarıldı. Şimdilerde cep telefonları neredeyse bir bilgisayar kadar çok işleve sahip. Cep telefonları neredeyse herkesin elinde artık. Yolda, otobüste, yemek yerken, dinlenirken sürekli bu küçük ekranları seyrediyoruz. Şimdi burada genel olarak cep telefonlarının işlevlerinden bahsetti. E başlık da kapsayıcı, metnin tamamını sarması gereken bir e, kelime topluluğu olduğu için başlık olarak bu metne cep telefonları ve işlevleri getirilebilir. Yani cevap Adana olmalıdır bu sorumuzda.
Gazeteci ve yazar arasında soru cevap şeklinde bir metin söz konusu arkadaşlar. Ne demiş bize? Bu diyalogda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Gazeteci bir numaralı kısımda bir soru sormuş. Yazar bu soruya şu cevabı vermiş. Hayır, pek takip etmiyorum. Ben daha çok eski tarz şiirlerden hoşlanıyorum demiş. Bu cevaba yönelik soru hangisinde var bakalım. A. Yerli dizileri takip ediyor musunuz? Şimdi sorular e, cevapta şiirle ilgili bir cevap söz konusu. Fakat A şıkkındaki soruda e, yerli dizilerle alakalı bir soru söz konusu olduğu için A'yı eledim. B'ye baktığımda hangi şairleri beğeniyorsunuz demiş. Yine benim cevabımda şiirlerle ilgili bir cevap var. Fakat B şıkkındaki soruda şairlerle alakalı bir soru söz konusu. B'yi de eledim. C'ye bakıyorum. Yeni tarz şiir yazan şairleri takip ediyor musunuz demiş. Evet. Burada arkadaşlar benim sorum bu olabilir. Çünkü cevap olarak ne demiş? Hayır, pek takip etmiyorum. Ben daha çok eski tarz şiirlerden hoşlanıyorum demiş. C gibi duruyor cevap şimdilik. D'yi de kontrol edelim. D'de ne tür kitaplar okuyorsunuz demiş. Ne tür kitaplar okuyorsunuz sorusunun cevabı hayır, pek takip etmiyorum diye başlayamaz. Dolayısıyla D'yi de eledim. İkinci cevaba bakalım yazar tarafından verilen. Genelde film izleyerek geçiriyorum. En çok da psikolojiyle ilgili olanları izliyorum demiş. Bunun sorusu da C şıkkındaki boş vakitlerinizi nasıl değerlendiriyorsunuz sorusu olabilir. Bu yüzden cevabım C şıkkıdır arkadaşlar. Diğer sorular benim metnime uygun değildir. Cevap Ceyhan. Numaralanmış cümlelerle mantık akışına göre anlamlı bir metin oluşturulmak istenirse sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Yukarıdan aşağı bir okuyalım. bir. Evet. Şehir şimdiki gibi gelişmiş değildi fakat komşuluk ilişkileri canlıydı. Komşular zor durumlarda hep birbirlerine destek olurdu. İlk cümle bir olamaz arkadaşlar. Devam. iki. Çocukluğum Samsun'da geçti. O sıralarda deniz kenarındaki gezi yolu düzenlenmemiş, ana cadde trafiğe kapatılmıştı. üç. Üniversitede öğrenim görmek için büyük bir üzüntüyle ayrıldım Samsun'dan ve Ankara'ya yerleştim. Hmm, demek ki olay ikinci cümleyle başlayacak arkadaşlar. İlk cümlem iki numaralı cümle olacak. dört. Samsun'un dar sokaklarından günde birkaç araba ancak geçerdi. Bugün bizim için saatler geçirdiğimiz, içinde saatler geçirdiğimiz trafik yoktu. Bakın bu da Samsun'u tanıttı biraz. İkinci cümlem bu olabilir. Yazalım, devam edelim. beş. O günden bugüne Ankara'dayım ve çok sevdiğim Samsun'a sadece tatillerde gidebiliyorum. Bu da arkadaşlar üçüncü cümleden sonra gelmeli beşinci cümle. Bunu anlıyoruz. Şimdi dördüncü cümle Samsun'un dar sokaklarından günde birkaç araba ancak geçerdi. Bugün bizim için de saatler geçirdiğimiz trafik yoktu dedikten sonra Birinci cümleyi getirmeliyim. Evet, şehir şimdiki gibi gelişmiş değildi fakat komşuluk ilişkileri canlıydı. Komşular zor durumlarda hep birbirlerine destek olurdu dedim. Bunun ardından üçüncü cümle gelmeli. Üniversitede öğrenim görmek için büyük bir üzüntüyle ayrıldım Samsun'dan, Ankara'ya yerleştim. Üçü getiriyorum. Geriye ne kaldı zaten arkadaşlar? Beşinci cümle gel kaldı. O günden bugüne Ankara'dayım ve çok sevdiğim Samsun'a sadece tatillerde gidebiliyorum. Sıralama nasıl oldu? iki, dört, bir, üç, beş. Bakıyorum hangi şıkta var arkadaşlar? B şıkkında var. Cevap Bursa'dır.